Evet arkadaşlar, yepyeni bir Steal a Brainrot videosuyla daha karşınızdayız ve bugün yılbaşı babuşka, yılbaşı bugün.
Benim en sevdiğim gün, bayılıyorum ve şuna bak kızım, ne gelmiş buraya.
Ah. Arkadaşlar yeni bir Christmas spinimiz var, tamam mı? Bu 2 gün içinde yok olacakmış. Ve şurada gördüğünüz elfler var ya, sarı elfler, onlarla çevirebiliyormuşuz. Galiba ben de 5 tane, nasıl? Aa yok, elfim yok. Elf lazım bize.
Benim de yok. Nereden bulacağız bunları?
Arkadaşlar elfler buradan yürüyor diye biliyorum. Ben az önce bir tane almıştım. Sende kaç elf gözüküyor orada?
Bende 0 tane var. 0 0.
Bak bende 5 tane göster. Aa, nasıl yani? Spin'in yanında 5 tane yazmıyor mu?
Yazıyor da 5 tane lazım diyor. 5 tane bulamazsan çeviremezsin diyor.
Evet arkadaşlar, ama ben bir tane Robux'la çeviriyorum ya. Bir tane Robux'la çeviriyorum. Çok merak etme. Aa, geldi bir tane, geldi bir tane geldi.
Koş al bunu kızım. Koş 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 koş.
Aa arkadaşlar işte bu elf. Bunları toplayacağız. Bunlarla o spin'i çevireceğiz. Şimdi bak bir tane aldım. O iki tane oldu.
Bak bir tane daha geliyor.
3 tane oldu babuşka. Tamam mı?
Süper.
Bakalım.
2 tane daha bulursak 10 numara 5 yıldız.
Evet. Aa, bu ne? Santa Shop var arkadaşlar burada da. La Jolie kombinasyonu 15 elf alabiliyoruz. Money Money Raider'ı. Oo 20 elf. Oo babuşka ne kadar pahalı.
Jolly Jolly Sahur 50.
Oha, aa, şey geliyor, şey geliyor, Lucky Block geliyor. Tamam, bence spin'i çevirmeyelim ya. Spin çevirmek mantıklı mı bilmiyorum ya. Burada çok az şeyler var arkadaşlar ama bir tane hakkım olduğu için çevirdim. Kendi geldi. Buradan hiçbir şey gelmez. O yüzden bence buradan bir şeyler alabiliriz arkadaşlar. 2000 Robux'a Money Money var. Jolly kombinasyon mu alsam ya? Bilmiyorum arkadaşlar hangisini alayım ve hepsi çok pahalı.
Bence biriktirebildiğimiz kadar biriktirelim. En pahalısını alalım kızım. Ne diyorsun?
Evet bence de arkadaşlar, ama biriktirebilir miyiz? Mesela 20 tane yapabilir miyiz ya? Babuşka sen onları topla. Ben şuradan birazcık şey toplayayım. Şeker toplayayım. Şimdi arkadaşlar bugün o gördüğümüz Noel Baba Shop'ta çıkanlar, onlar limited arkadaşlar. Ve onları böyle sarı sarı elfler koymuş. Onlarla alabiliyoruz. Ama bu elfleri toplamak bence çok zor olacak. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum şu an. Ve gece şu an saat arkadaşlar 3.
3.
Bunu evet 3'te şu an 3'te etkinlik var ve yani arkadaşlar bir de bu videoyu izlediğinizde siz 2 saat sonra, yani saat 8'de bir tane daha etkinlik olacak arkadaşlar.
3'te 3'te yapıyor. Şaka gibi.
Bir tane daha. Golden Elf geldi. Bir tane daha alabilirsem. Ya böyle tek tek, ya tek tek oluyor.
Yolla yolla, bir sürü yolla. 100 tane yolla bize ki çünkü alalım.
Evet tek tek oluyor. Böyle olmaz ki ama.
Aha da tren geldi kızım. Gidelim mi, ne diyorsun?
Bu arada orada da, yani bu trenlerin gittiği yerde de orada da Golden Elf'ler varmış. Oradan da alabiliriz arkadaşlar. Şu an bu yani ne yapacak bu yılbaşı? Gece 3'te bizi buraya tuttu getirdi. Çok merak ediyorum şu an ne olacak arkadaşlar. Yani şu an evet bunu bilen kimse de, yani çok az insan var bunu bilen.
Çok güzel bir şey yapması lazım.
Biz de son anlarda falan öğrendik. Aa Semih şıklatıyor ya. Neyse.
Gitmesek mi?
Yok.
Gitmesek mi, atlasak mı?
Ben gideceğim, sen kal istiyorsan.
Ben kaldım, ben gitmiyorum.
Aa, ben gidiyorum. Neyse işte arkadaşlar. Bir de perşembe yani ne oluyor? Niye burası simsiyah? Niye böyle gidiyorum ben? Ay arkadaşlar burası karanlıkmış. Korktum. Hani burada da elfler vardı. Neyse gelir herhalde arkadaşlar.
Var mıymış?
Hayır bakıyorum da elf melf şu an göremiyorum şu an buralarda ama şekerleri alacağım. Şimdi arkadaşlar bize dediler ki perşembe akşamı yani bugün perşembenin gecesi 3'te etkinlik olacak. Bir de perşembe yani normal perşembe akşam 8'de olacakmış. Bir de bakalım 8'de de olacak mı? Umarım 8'de de olur. Yani umarım, yani ben anlamadım bu saatte neyin etkinliği, biraz şok olduk arkadaşlar. Şu an en geç olan etkinlik 3 galiba. Evet 2'de oluyordu arkadaşlar. Bu sefer 3'te oldu. Aa, burada bir tane.
Aa, elf geldi. Sen burada yoksun kızım.
Aldın mı? Aldın mı?
Alayım mı seni, bekleyeyim mi?
Al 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 al. Hayır hayır hayır. Ben oraya yetişemem, oraya yetişemem de. Buralarda da elf çıkıyordu. Hani niye burada da çıkmadı?
Demek ki çıkmıyormuş ya, yalan söylemiş.
Neyse ben buradaki hediyeleri topluyorum. Sıkıntı yok. Bunları da alalım arkadaşlar. Ne geliyor? Oo, bunu almam lazım. Lütfen ona yetişeyim ya. Koş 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 koş.
Bence bu etkinliği var ya, yeni brainrotlar geldi diye yaptı.
Yeni brainrotlar da geldi. Evet evet evet. Bu arada 5 tane daha Christmas brainrotum olsaydı arkadaşlar Christmas Base'i açabiliyordum ama 5 tane yani çok zor brainrotlar var ya. Bulmak çok zor. Bu arada hastalığım birazcık geçti. İyiyim. Şükürler olsun. Bütün geçmiş olsun mesajlarınızı aldım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir sürü mercimek çorbası içirdim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar iyiyim ya ama dikkat edin, gerçekten çok büyük bir salgın var. Şimdi ben acaba Robux'la hepsini alsam mı diye düşünüyorum ya. Robux'ları basıp basıp alsam mı, ne yapsam arkadaşlar ya. Ev toplamak çok zor.
Bence en değerlisini Robux'u alabiliriz.
15x şans açtı. Baba 15x şans açtı, gelemiyorum.
Benim yerimde oldu. Festive Lucky Block'lar geliyor bir sürü.
Allah, ciddi misin? Ben gelemiyorum. 41 saniye var.
Of ya, of ya.
Keşke gelseydim ben bunları.
O çikletara bisikletara geliyor. Koş.
Ciddi misin baba? Al onu. Git benzinden bir şey sat. Git Bunny Bunny'yi sat.
Oha, şaka gibi.
Bunny Bunny'yi sat. Bunny Bunny'yi sat.
Tamam tamam, bir tane daha yerim varmış. Sıkıntı yok.
Evet şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ne yaptı ya? Çok merak ettim. Geliyorum. 15x şans gelmiş. Bir de evet yeni şansımız 15x şans arkadaşlar. Demek ki 15x şanstan güzel bir şey gelebiliyormuş ha. Ne diyorsunuz?
Evet evet geldi. Bak gelene bak ya, çok güzel.
Nerede? Nerede?
Buradayım, base'imdeyim, gel gel.
Hani bakayım. Oo, çikletera. Ay çok güzel babuşka. Ay hediyeler geldi. Hediyeleri toplamamız lazım ya. Dur ben toplayayım şöyle.
Topluyorum topluyorum ben de.
Şekerler, şekerler, şekerler. Arkadaşlar elf lazım ya. Ben şimdi düşünüyorum ne yapsam acaba ya. Alsam mı bilemedim ya.
O kadar Robux'un var mı ki kızım? 2000 Robux.
Ya Robux mu yüklesem acaba diye düşünüyorum da yani. Bilemedim ama.
Ginger Gerat'ı mı alsak, ne yapsak? Oha, 10.000 Robux'muş bu.
10.000 Robux, evet 10.000 Robux çok pahalı.
Yuh.
Ben bir tane Lucky Block spamlamıştım. Niye gelmiyor ya? Hadi gelsin gelsin. Aa geldi.
Aha geldi, hem de Diamond yolladı.
Hem de Diamond, çok güzel çok güzel. Şimdi bunu alacağız. Bak bir sürü hediyeler var bu arada. Onları da toplamamız lazım. Ben bir sürü şey... Ay Gift'in Spider'in ne ya? Çöp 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 çöp. Bizim çok festive Lucky Block açmamız lazım arkadaşlar. Çünkü o Christmas şeyleri, yani o geyik var ya geyik. O geyiği bulmak çok zor. Gerçekten çok imkansız bir şey ya.
Benim şu an 8 tane festive lucky bloğum var.
Oha cidden. Tralala tralala geldi. Açalım o zaman babuşka. Dur yanına geleyim açayım. Hatta şu şekerleri toplayayım, ondan sonra açalım. Ha şunu da alıyorum. Lucky Block. Aa bunu da ben almıştım. Hemen şuradan bende bir tane rainbow vardı. Onu açıyorum. Arkadaşlar like'ları alalım ya. Totem like'ları. Totem like'ları hadi. Hadi. Pandanini Frostini çıktı ya.
Of ya.
Çok heyecanlandım. Geyik sandım ya.
Olsun olsun, çıkartacağız bugün.
Bak.
Şu 8-9 tanesinden çıkartacağız.
İnanamıyorum ya. Yine Pandanini. Nasıl sürekli Pandanini çıkartabiliyor? Bak yine az daha geliyordu ya. 3 yollu event gelirse şey de gelir ya. Diğerleri de gelir diye düşünüyorum. Şimdi başka başka da yok. Bu arada bakın arkadaşlar yeni brainrotları buldum. Birkaç tane brainrot buldum. Şu şekerleri toplamam lazım. <gasps> Şekerler gitti. Şekerler gitti babuşka.
Topluyorum ben, topluyorum. Hepsini topluyorum.
Gittiler ya. Önümde kayboldular ya.
Hadi gel, ben de şu lucky blokları açalım da base'imde yer açılsın. Yoksa kaçıracağız hepsini.
Tamam tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hadi aç bakalım. Aç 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 aç.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oo, bayağı var. Bayağı var.
Geyik çıksın lütfen.
Hadi 15x şans açtı.
Aa ya, of ya.
Hadi hadi ya babuşka. Hadi bir tane geyik ya. Geyik geyik geyik.
Ya lütfen bir tane geyik lütfen, yalvarırım Semi lütfen.
Ah, inanamıyorum. Bak şu an 15x şans var. 3 tane yol var arkadaşlar. Yani artık bir şeyler çıksın babuşka. Ben bir yola da bakayım şöyle. Bir şeyler geliyor mu diye.
Sen bak, ben açıyorum. Güzel bir şey gelirse söyleyeceğim.
Aa yolda bir şey yok. Yolda bir şey yok. Yolda bir şey yok. Hadi. Aa diamond.
Oo, diamond çıktı. Süper.
Bu iyi, bu iyi, bu dursun, bu dursun. Ah be. Babuşka bu hariç diğerlerini sat.
Bunlar ne ya? Of ya.
Bu dursun. Aa bir dakika şunu ben Bendix için alayım. Tamam mı? Diğerisini sat. Dur bakalım bir şeyler geliyor mu arkadaşlar? 15x şansla gelene bak. Trippi troppa troppa trippi geliyor ya. Arkadaşlar ne yapalım? Ne yapalım? Niye böyle oluyor anlamıyorum ya. Şimdi elfi nereden bulacağız? Ben hala bir tane elf bulamıyorum. Nerede elf? Elf. Ben bunları nasıl alacağım ya? Arkadaşlar ben alsam mı acaba? 1500 Robux'a bunu alsam mı? Ya da 2000 Robux'a Money Money Reader mı alsam acaba ya?
Bence Money Money Reader alalım.
2000 Robux vereyim mi arkadaşlar? Vereyim mi ya? Vereyim mi babuşka? Vereyim mi?
Verelim verelim, görelim biz de. Ben çok merak ettim.
Tamam veriyorum. Gerçekten veriyorum şu an arkadaşlar. 2000 Robux'a bunu satın aldım.
Like atın arkadaşlar, like atın.
Aa geldi. Gold geldi.
Oo, çok güzel duruyor be.
Babuşka döndür. Babuşka döndür. Babuşka döndür. Oo, Lucky Block'lar da gidiyor. Admin Lucky Block gidiyor.
Döndürdüm döndürdüm döndürdüm.
Aldın mı? Ben de geliyorum. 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 Oo, bunlar da geliyor. Babuşka bunları da yakala.
Aa, benim base'ime geldi çabuk ya.
Allah, yakalayamadım.
Of ya.
Neyse 31 milyon arkadaşlar. Aldım aldım aldım. Ben buna 2000 Robux verdim ya. Çok güzel değil mi?
10 numara 5 yıldız var ya, ben buna like atarım.
Arkadaşlar inanmıyorum. Bak buna ben de bir like isterim ya. Ben buna bir like isterim çünkü 2000 Robux verdim ve indeksimiz de 32 oldu arkadaşlar. Ne yapsam ya, Robux yükleyip diğerlerinin hepsini satın mı alsam acaba?
Oha, çok pahalı kızım ya. Nasıl alacağız onları?
Ama ya. Aa, festive Lucky Block gidiyor.
Base'ine gel yok. Çabuk çabuk bunu al, çabuk al.
Geldim geldim geldim, aldım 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 aldım. Umarım ondan bir şey çıkar ya. Bak umarım ondan bir şey çıkar. Zar zor yetiştik ona. Elf geldi, elf geldi, elf geldi. Nerede ya? Nerede? Hadi.
Hadi neredesin neredesin neredesin? Çabuk gel bakalım buraya.
Elf, elf neredesin? Buradan mı geliyor illa ki? Başka bir yerden de gelebilir aslında. Başka bir yerden de çıkmış olabilir.
Hayır hayır, sürekli buradan geliyor. Bak geldi işte burada.
Ha, nerede nerede nerede? Aa, aldım onu. Tamam, benim 5 tane oldu şu an. Bekleyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok.
Süper, benim de bir tane var.
Şimdi buradan belki bunu alabiliriz biriktirebilirsem arkadaşlar. Jolly Jolly Sahur bilmiyorum ya. 5000 Robux arkadaşlar. 5000 Robux yüklesem mi ne yapsam ya?
Çok pahalı. Aşırı pahalı kızım ya.
12 şans açtı ya. İnanamıyorum ya. 15 şans açtı. Bunu döndürsem, bunu döndürmek istemiyorum aslında. La Jolie Grande çıkabilirmiş. 0.5 şans ama ya arkadaşlar.
O da bize çıkmaz yani, ben söyleyeyim.
Mümkün değil ya.
Boşuna verme.
Evet evet bence de. Of ya, şu Brainrot'un güzelliğine bakın ya, inanamıyorum. Bir de gold geldi şansa ya. Düzde gelebilirdi. Allah'tan gold geldi.
Evet evet, gold gelmesi imajımız açısından çok iyi oldu.
<laughs> İstiyorsan bak bunu şey için alabilirsin. Endeks için alabilirsin. Yoksa satacağım ben bunu.
Hayır hayır, satma ya. Dur alayım hatta kızım, bekle.
Tamam. Tamam. Şimdi bakalım ne yapabiliyoruz. Benim aklım hala burada arkadaşlar ya. Bilmiyorum, 10 tane daha elf gelir mi? Lütfen gelsin ya.
Aha, bir tane daha festive lucky block gelmiş kızım.
Geliyor geliyor geliyor, şurada bekleyeceğim şimdi. Arkadaşlar bilmiyorum vallahi şu an 5000 Robux yüklesem mi yüklemesem mi çok şeyim yani. Yükle yükle biri yükle dese yükleyeceğim yani, o kadar durumdayım şu an.
O zaman yükle ya. 5000 Robux yükle, alalım şunu be kızım.
Ciddi misin?
Yükle ya, yükle be, alalım şunu.
Evet ya, bence de arkadaşlar yılbaşına özel ya. Bir yüklememiz yok mu? Şu festive Lucky Block'ları alayım babuşka. Ondan sonra yükleyeceğim.
Tamam al sen bakalım.
Allah, bana vurdular ya.
Tamam.
Yere yapıştım ya.
Tamam, ben şunu da aldım. Başka festive lucky block geliyor mu?
Dur onu da ben açayım.
Bakalım.
Dur bakayım, onu da ben açayım. Başka festive Lucky Block yok herhalde. Ben şunları bir açayım. Belki çıkar bir şeyler. Oo, bir de radyoaktif.
Sen Robux yükle gel, ben bakıyorum buraya.
Bir de radyoaktif. Bir dakika şunları da açayım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi lan. Aa, pandanini çıktı ya. Bundan bile pandanini çıkıyor. Şunun şansını birazcık arttırabilir misin Semicim? Bak yine pandanini çıkıyor ya.
Arttırmaz olur mu? En iyisini verecek bize.
Hadi ya lütfen lütfen lütfen. Ama 3 tane pandanini bak babuşka gel yan yana. İstiyorsan Radyoaktifi alabilirsin bu arada. Gold'u, Endex için.
Yok, hepsini satabilirsin. Gitsin çöpe.
Tamam, hepsini satıyorum. Pandorilleri çöpe atıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada sen beni base'imdeki Ginger Seko'lar gördün mü? Bir de Donkey Turbo Express Lisli Sahur, bak bunları da aldım.
Aa, görmez olur muyum? Gördüm gördüm.
Aa, Çimino'yu da almıştım babuşka ya. Niye çalıyorsun ya? İstesem verirdim zaten.
Tamam ya, şunu bir endeks için alayım, geri alırsın.
Aa, fuse makine şansı. Tamam babuşka, sen bir şunları bir açsana ya. Ben de şunu endeks için alacağım.
Açıyorum açıyorum, hemen açıyorum.
Aç bakayım, aç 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 aç.
Hop, hadi bakalım güzel bir şey çıksın. Lütfen lütfen lütfen, yalvarırım hadi.
5000 Robux yükleyeceğim galiba, dayanamıyorum. Ay ne kadar çirkin şeyler çıktı ya. Bunlar neymiş böyle ya?
Alessio falan çıkıyor. Bunlar ne böyle iğrenç ya.
Aa, şurada da bir tane var, onu da aç.
Tamam, şunları da bir satayım şu ara.
Hadi bakalım. Yok ya, yok ya. Kalem çıktı. O kalemi ben bir alırım mı arkadaşlar? Aha, Lucky Block'lar geliyor bir sürü. Hemen şunları bir alıyorum.
Evet evet, bekliyorum. Al bakalım bunları kızım.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Aha bir tane daha geliyor. Ya abi lütfen. Bir tane ya, bir tane ya. Normal. Ginger'ımı da çaldın yani. Ha babuşka, ginger'ımı da çaldın.
Evet evet, o base'i yapacağım çünkü.
Hadi ya lütfen. Aa, bak hiç mi şansımız yok ya babuşka? Hiç mi şansımız yok bizim?
Of ya, hadi. Ya bak gitti, yine gitti. Of ya.
Nasıl 3 tane kalem gelebilir ya? Yok artık ya, yok artık ya. Hepsini çöpe atıyorum ya.
Ağaçtan 25. günü özel Lucky Block alabiliyorsun kızım, aldın mı?
Aa, almadım. Onu da alıyorum. Tamam. Acaba babuşka sen gitsene, sen topla oradan ya. Ben birazcık burada takılayım. Bakayım.
Tamam, ben gidiyorum.
Bakayım buradan bir şey çıkacak mı ya? Belki 25. günü özel arkadaşlar şanslı bir şey çıkar diyecektim ki. Yine kötü bir şey çıktı ya. İnanamıyorum. Yine kötü bir şey.
Ben gidiyorum. Hoşça kal kızım. Görüşürüz.
Ben de şuradan şeker toplayacağım. Ondan sonra bir tane daha festive lucky block spamlayacağım. Çünkü 3 yol var arkadaşlar. Spamlarsa gel 3 tane gelecek. 3 yolda spamlamak çok mantıklı o yüzden. Hadi bakalım. 300 olur mu? 243 şu an. Hadi 248. Hadi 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 hadi.
Aha, ben buradan festive lucky block aldım. Paketledim, getiriyorum.
Getir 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 babuşka. Ben de 273 tane yaptım ama büyük bir ihtimal yetmeyecek diye düşünüyorum. Aha hadi ya, 2 tane ya. Hayır hayır hayır. <gasps> 2 tanecik. 2 tanecik sadece. Bir daha bineceğim. Hadi bakalım. Hop geldim buraya. Festive Lucky Block spamlayalım. Belki çıkmayan bir şeyler çıkar arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Şöyle şuna birazcık. Bunu da aldık, hiç buna bilmiyoruz ya. O kadar para verdik şuna. Babuşka bu arada buradan sen de şeker toplayabilirsin ha istiyorsan. Semi geldi. Semi geldi.
Toplarım toplarım. Aa, bir tane bir not geldi.
Oh.
Bunu da alıyorum.
15x şans geldi şu an 3 yolda. Hadi ya, hadi ya. Bak benim şansıma bak, buradayım arkadaşlar. Tam buradayım. Benim şansıma şöyle güzel bir şeyler gelsin lütfen ya. Bir dakika, ben festive lucky block spamlayınca 3 yol varken neden bir tane geldi?
Nasıl yani?
Cidden bir tane geldi arkadaşlar. Dolandırıldık. Resmen dolandırıldık. İnanamıyorum. Hani 3 tane geliyordu ya. Hediyeleri toplamaya gidiyorum. Şekerleri almışsındır umarım babuşka. Oo.
Evet evet, sen onları topla kızım çünkü içlerinden bir tanesinde elf var.
Elf mi var? Acaba hangisinde ya?
Evet evet.
Hangisinde ya?
Onu bilmiyorum artık şansına.
Zaten 5 tane elfim var ya daha. 5 tane ya.
Olsun olsun, topla sen.
Aa, bunda da yok. Bakayım başka nerede? Bunda mı? Yok, bu naughty naughty'ymiş. Bunda mı? Aa, buldum buldum buldum.
Buldun mu? Kaç tane verdi?
Evet.
Bir tane mi?
Bir tane verdi. 6 tane elfim var ya.
Of ya, çok zor. Aşırı zor şu elfleri bulmak.
Evet, elfleri bulmak çok zor ve buradan 15 tane yok ya, mümkün değil ya. 9 tane daha bulmam lazım ya.
9 tane var ya, biz bir haftada anca buluruz. 2-3 tane etkinlik yapması lazım ki anca.
Keşke bir yerlerde yani spamlanıyor olsaydı ya da Robux'la alabiliyor olsaydık ya. Acaba alabiliyoruz mu ya? Yo, alamıyoruz valla.
Ya da şöyle yanlışlıkla 100 tane falan yollasa var ya, bir keyiflensek.
Evet, evet. Aa, ben bir tane daha Lucky Block spamladım.
Spamla bakalım, bekliyorum hadi.
Al babuşka sen onları. Ben de şekerleri toplayayım. Evet, Semih hepimizin yılbaşını kutluyor arkadaşlar. Ben de herkesin yılbaşını şimdiden kutluyorum. Umarım 2026 bizim için çok güzel bir yıl olur. Çünkü 2025 güzeldi. Umarım 2026 da çok güzel olur. Hepimiz çok sağlıklı oluruz arkadaşlar. Mutlu oluruz. Hiç hastalanmayız diyeceğim ama sürekli hastalanıyorum arkadaşlar. Ben yani siz de hastaymışsınız bu arada. Yorumları okudum. Hasta olan herkese çok geçmiş olsun. Ama 2026 yılı güzel olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çok güzel bir yıl olacak. Çünkü beraberiz. Çünkü berabersek güzel olur.
Aha, 3 yolla eventi de bitirdiğine göre bu gidecek galiba.
Evet ya.
Taco yemeye gidecek.
Hayır hayır hayır. Taco yemeye gidemez. Gidemez. Aa, Golden Elf. Golden Elf geldi. Nerede nerede nerede?
Bir dakika kızım, spamlıyor galiba. Şu an festive lucky block geldi.
Ay. Bakalım arkadaşlar kaç tane daha var ya. Kimse alamadı bence. Kimse alamadı.
Bence de kimse alamamıştır ki çünkü o kadar spamlamadı bile.
Evet, Lucky Block'lar geliyor. Bayağı Lucky Block geliyor. Ha, 8'lik şans da açtı. Aa, bunu ben alayım. Tamam mı? Bunu ben alayım. Hop şunu. Aa, elf.
Aha, bir tane daha elf geliyor.
Elf. O elf zaten o elfti babuşka. Aynı elfti.
Ha, ben bir an heyecanlandım ekstra yolladı diye.
Yok ya. Nerede ya? Nerede ya o şans? Evet, ne oldu biliyor musun babuşka? Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu kızım, ne oldu?
Ben Robux yükledim. Robux aldım arkadaşlar. Vallahi, vallahi Robux aldım.
Alıyor muyuz yoksa?
Vallahi dayanamayacağım. Şuradan hiçbir şey çıkmazsa gideceğim ona o parayı vereceğim. Yemin ederim alacağım onu.
Arkadaşlar deli gibi like atın, deli gibi.
Arkadaşlar o 5000 Robux'a onu almak istiyorum. Umarım yani bilmiyorum bunu mu alsam yoksa diğerini mi alsam, çok ikilemde kaldım.
Bence 5000'liği alalım gitsin.
Aa, bir dakika. Aa, tam 4x 5000'liği mi alalım diyorsun?
Evet evet.
Tamam o zaman şimdi şu ezik büzük şeyleri bir açayım. Bunlardan hiçbir şey çıkmadı. Yine yine ve yeniden bunlardan hiçbir şey çıkmadı. Babuşka sen de aç bakalım ne çıkacak.
Ben de açıyorum şimdi, hadi güzel bir şey. Oo, lavalı hali çıktı bunun.
Neyin lavalı hali çıktı ya?
Şu üst üste olan 3 tane traletos var ya.
He ya o da ya, onu boş ver ya. Boş ver onu ya.
O az daha geyik geliyordu bak yine heyecanlandırdı beni.
Heyecanlandım ya. Ben de heyecanlandım ya. Hadi. Aa, gold çıktı bu sefer de. Aa, bunda gold'u çıktı.
Oo, bu ne ya, 6 tane kol var.
Aa, aslında bunları fuse'a atabiliriz ya. Bilemedim şimdi. Şunu ben bir çalayım. Şuradan bir çalayım.
Sen bunu çal bakalım kızım, burada lavlı hali de var.
Tamam dur babuşka, şimdi hiçbir şey yapmayalım. Ben bir Robux almıştım, tamam mı? Gel bakalım şuraya gel. Aa, bir tane daha festive lucky block spamlıyorum bu arada. Onu da bir spamlayayım.
Spamla hop gelsin bakalım.
Şimdi benim 5000 Robux'um var. Jolly Jolly Sahur alabiliriz. Ya da Los Jolly kombinasyon da alabiliriz. Ama ben şimdi şöyle düşünüyorum. 50 tane elf biriktiremeyebilirim diye düşünüyorum yani.
Evet çok fazla, aşırı.
O yüzden ben Jolly Jolly Sahur'u alalım diyorum 5000 Robux'a.
Yapıştır kızım, alalım alalım.
Alıyorum arkadaşlar. Jolly Jolly Sahur'u şu an 5000 Robux'a alıyorum. Ve bu videoya like'larınızı bekliyorum.
Like'ları patlatın patlatın.
Yorumlara da
Basın o like tuşuna.
Jolly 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 Sahur yazın arkadaşlar. Abone olmayanlar olsun. Tam 5000 Robux bastım. Geldi.
Geldi işte.
Oo, çok güzel. Aa, elf geldi. Elf geldi. Elf'i de görelim. Baba Lucky Block aldın mı?
Döndürelim bunu, belki bir şeyler vurur.
Aa, döndür bakalım. Of, tipe bak. Ne kadar güzel.
Aa, üstümde yer yokmuş, üstümde yer yokmuş.
Babuşka inanamıyorum. Jolly Jolly Sahur'a bakın. Ne kadar güzel ya.
Ben var ya çok beğendim. Aşırı iyi bir brainrot.
Ay. Ben de çok beğendim arkadaşlar. Şuna tabii 5000 Robux verdim buna ya. Tabii herkesin beğenmesi lazım. Çok pahalı.
Bir dakika bir dakika. Şimdi sen ona 5000 Robux verdin değil mi?
Şöyle bir bakalım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hayır. Ya babuşka bırak şunu, bırak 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 ya.
Benim olacak mı? Hayır ya. Of ya.
Hayır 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 hayır. Çalmak yok. Zaten ginger olan mı çaldın? Hayır, bunu çalamazsın.
Ya geri vereceğim zaten. Endeks için alıyorum ben onları.
Tamam tamam. Şimdi ne kaldı geriye ya? Aslında 1500 bunu da alabilirim ya. Birazcık Robux yükleyip şunu da mı alsam acaba? Jolly kombinasyonu da mı alsam ama belki elf toplarsam 7 tane daha onu alabilirim ya. Ona para vermeye gerek yok.
Ya biz bunu alırız. Her türlü alırız. Ona Robux vermeye gerek yok.
Evet bence de, ben de öyle düşünüyorum ya. Ama güzel oldu, güzel oldu. Bunu da tamamlayanlara arkadaşlar herhalde 25'te 25 yapanlar bu 25 birey notunu veriyorlar. Alabilenler yorumlara yazsın. Şimdi bence şans varken sen şöyle bir bence var mı Robux'un? Varsa git şunları bak. Bunu koy babuşka. Ondan sonra bunu da koy.
Tamam bunu koyuyorum. Şu potot spot falan da koyacağım.
Aynen bunu da koy, bunu da koy. Ondan sonra Rainbow Lavakka nereden buldun ya?
Az önce yoldan yürüdü. Alayım dedim. Belki işimize yarar ve yarayacak şimdi.
Evet tamam ama onu koyma bence. Şimdi bunu koyduğun zaman ne çıkıyor Fuse şansına? Önce onu bir söyle bana.
Hemen bakıyorum şimdi, koydum. Hop bakalım ne çıkmış.
Los şekerler %5. Ondan sonra çikletera %7. Ho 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 sahur %9.
O zaman daha güzel bir şey daha koyalım babuşka. Gel. Gel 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 gel.
Geliyorum bakalım ne koyacağız?
Neyi koyalım biliyor musun? Şu gold'u al babuşka. Bunu koy. Bunu.
Tamam, bunu alıyorum, getiriyorum şimdi.
Bunun diamond'ını da koyabilirsin. Aynı şekilde bak yanına koyuyorum. Of şöyle şöyle sahura tipine bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok güzel.
Bakalım bunu koyunca şimdi şansları yüzde kaç olacak?
Koy bakalım onu. Kaç oldu?
%5 los şekerler, ho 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 sahur %10.
Tamam, bunu da koyabilirsin.
Tamam, bunu da koyuyorum. Hadi güzel bir şey çıksın lütfen ya.
Ay tamam. Şu Naughty Naughty'yi de mi koysak ya? Bilemedim ki. Bunu çok sevmiyorum ya. Satacağım galiba.
Hadi bakalım, bu güzel bir şey. Hadi Robux'a basacağım buna.
Hadi bakın. Trippi Troppi geliyor ya.
Oha, los şekerler %6, çikletara %7, ho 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 sahur %10.
Hadi. Hadi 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 yapabilirsin. Bas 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 bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Kesin Lavakka prezente prezente çıkacak arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi şuradan bakayım. Aha, kurtar. 99 Robux. 100 Robux'umu kurtardım buradan.
Hadi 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 bas bas bas. Çok merak ettim.
Geldim geldim geldim. Bastım hadi.
Hadi güzel bir şey gelsin lütfen. Aa, bu ne?
Evet. Aa, bu ne?
Lava geldi bir de.
Ya of ya, bu çıkana bak ya.
İnanamıyorum ya. Ben de dedim Lavakka prezente prezente gelecek demedim mi?
Of ya, o kadar değerli bir not verdim, verene bak ya.
Şimdi bakayım şöyle arkadaşlar indeksime Christmas'ta 3 tane daha brainrot'um olsaydı bunu açabilecektim. Gerekenler yani bu ne? Bunu hayatımda daha bulamadım arkadaşlar. Bunu buldum. 25'i bulamadım. Buluruz büyük bir ihtimal onu. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Geyikle bu ejderha falan kaldı. Nasıl bulacağım ki onları?
O ejderha zaten çok imkansız, aşırı zor o.
Bir tane de ben mi fuse yapsam acaba ya?
Hangileriyle yapacaksın ki kızım ya? Hepsi de birbirinden değerli.
Çikleter adımı koysam acaba?
Bunu mu?
Hayır hayır tamam şaka yaptım. Aa baba Çikletera'yı buraya getir.
Hayır ya, bu olmaz.
Çikleterina var yanında, gel gel. Manitası burada.
Getiriyorum getiriyorum. Onları bir birleştirelim. Harbi iyi dedin ona.
Getir getir getir, yan yana koy onları.
Gelin bakalım siz neredesiniz? Aha, sen bir aşağı git bakalım.
Burada burada. Evet arkadaşlar ne kadar tatlı oldular ya.
İşte bu be.
Evet çok tatlı oldular ya. Babuşka bir çekil.
Espresso ile beni ayırdınız. Siz bu ikisini ayıramayacaksınız. Çık bakalım base'inden şimdi.
Ya ayırmayacaktım ya, fotoğraf çekecektim.
Tamam çek, ben gidiyorum.
Ay ne kadar yakıştılar ya. Buradan Çikletera var. Çikleterina'ya mutluluklar diliyoruz arkadaşlar. Ben şansıma güveniyorum ya. Ben şansıma güvenerek bir tane basıyorum babuşka. Acaba benim de var mı ya kurtarma şeyim? Recover.
Bak bakalım var mıymış?
199 Robux istiyor ya.
Aynı fiyat. O yüzden hiçbir şey değişmiyor.
Aynen aynen bastım bakalım ne çıkacak. Aa,
Be.
Çıkana bak. <laughs> Gülme komşuna gelir başına işte.
İnanamıyorum ya. Of ya. Of, o kadar şey verdim ya. Ben bunları var ya. Bunları satacağım ya. Hiç sevmiyorum.
Çiftlik mi kursak kızım bunlardan, ne diyorsun?
İnek çiftliği değil mi?
Evet, süt falan satarız, peynir yaparız. Ne diyorsun?
Of ya. Neyse, en azından yeni brainrotlarım var. Şu an çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca akşam 8'deki etkinliğe de katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bay bay.
Bay bay.